E, Hindu mabedi meselesinden başlayalım. Te, te, bunu aslında program akışımız içinde konuşmayı düşünüyordum ama e, Twitter'da e, Twitter'da gördüm ve önemli bir mesele olduğunu da söylüyorsunuz.
Evet.
Kısaca bir izleyicilerimize bunu aktarıp sonra diğer çalışma sahaları ile ilgili sorularımıza geçelim.
Evet. E, öncelikle bunu sorduğunuz için ben teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuyu konuşmak üzere gelmemiştik. Ee, yarın e, gazetede yazacağım yazıda bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yine kamuoyuna yapmayı düşünüyorum. Ama yanımda bir emanet olarak duruyor bu. Çünkü Hint Müslümanlarının son günlerde yoğun bir şekilde bana sosyal e, kendi özel hesaplarımdan veyahut da e, doğrudan doğruya telefonumdan e, ulaşarak e, kendi durumlarını e, anlatmamı istiyorlar. Yani dolayısıyla buna da evet, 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 evet.
Onlar size ulaştılar ve bu, bu meseleyi onlar sizin gündeminize getirdi.
Yani bu mesele tabii benim de takip ettiğim, yani Hint Müslümanlarla ilgilenirken e, az çok e, kıyısından köşesinden takip ettiğim bir şey olmakla birlikte şu anda bir emanet olarak üzerimizde duruyor. Çünkü e, özellikle Ayasofya Camii Kebir'inin açılması e, akabinde birazcık daha bu noktada bir takım benzetmeler yapılmak suretiyle o mabedin durumu ve geleceğiyle ilgili daha çok e, daha hassas olmamızı ve kamuoyunun dikkatlerini çekmemizi istediler. Babri Mescidi diye anılan e, bu mescid bin beş yüz yirmi dokuz yılında inşasına başladı.
Babürler dönemi.
Babürler, Babür Şah döneminde e, başlandı ve onun oğlu e, zamanında ibadete açıldı. İbadete açılış tarihi konusunda e, net bir bilgim yok ama herhalde bin beş yüz otuz otuz beş, çünkü büyük bir eser e, yapıldı orada.
Evet.
Ve bu eser yapılırken de aslında e, oradaki Müslümanlar bu araziyi satın alarak vakıf olarak tescil ettirmişler ve tüzel kişiliği, vakıf tüzel kişiliği olan bir mekan. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonunda ve özellikle İngiliz işgal döneminde Müslümanlara karşı uygulanan ayrımcı tavırlarla bir, bir şey yaratıldı orada, bir mit yaratıldı. Hinduların azizlerinden Ram'ın orada, o bölgede doğduğu, o mekanda doğduğu iddiasıyla sürekli hedef haline getirildi cami. Ama bin dokuz yüz kırk dokuza kadar Müslümanlar orada ibadetlerini yapma imkanı buldular. Ancak bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra e, bu
Hindistan-Pakistan bölünmesinden sonra, Hindistan'ın ayrı devlet olmasından sonra
tabii evet, evet artık artık oradaki Müslümanlara ciddi bir şekilde Müslümanların diğer bütün mabetleri hedef haline getirildikten sonra onlar da e, maalesef yönetimin mağduriyetine uğradılar ve buralarda, yani bu caminin yanında aynı zamanda puja dedikleri Hinduist ayinlerinin yapılmasına başlandı ve nihayetinde bin dokuz yüz doksan ikide tamamen bu mescit yerle bir edildi. Hindistan Müslümanları işbirliğiyle sürekli bunu mahkemeye taşıdılar. Anayasa Mahkemesi dahil olmak üzere her seferinde aslında yürütmeyi durdurma kararı almakla birlikte işte bu mekanın doğrudan doğruya Müslümanların malı olduğunu söylemiş olmakla birlikte bölgedeki anti-İslam grupların, özellikle orada radikal bir takım partilerin, ki şu anda iktidarın ortağı olan partinin etkisiyle e, çok adil bir karar almayarak doğrudan doğruya çoğun, çoğunluğun menfaati diyerek bu kalıntıların üzerine e, bir Hindu mabedinin yapılmasına e, izin verdiler ve beş Ağustos'ta, yani geçen hafta e, Hindistan Başbakanı'nın katıldığı bir törende bu Hindu mabedinin temeli atılmıştır. Dolayısıyla bu mesele budur. Oradaki Hindistan Müslümanlarının e, sesini burada dillendirmek zorundayız. Çünkü onlar Osmanlı döneminde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında e, bizim yanımızda yer almışlardır. Dünyada e, biz İngilizce bir takım e, e, iddialarımızı anlatamazken onların hem Hindistan'da hem e, Londra'da çıkarttıkları e, dergilerde e, Türkiye'nin derdini anlatmışlardır. Dolayısıyla biz de bu derdi anlatma borcuna sahibiz ve hatta belki de bundan sonraki süreçte acaba ne yapılabilir diye sürekli gündemimizde tutmak zorundayız.
Tabii o bin dokuz yüz tam da sizin çalışma sahanız içinde İngilizlerin e, ve diğer devletlerin bölge bir coğrafyaya müdahil olmalarıyla, İslam coğrafyasına müdahil olmalarıyla ortaya çıkan çatışmaların aslında bir belki yansıması, bir parça, parçası yani Hindistan-Pakistan ayrımının aslında o süreçte sebep olduğu küçük bir şey, mesele.
Bir parçası, sadece küçücük bir parçası. Evet.
Biz de buradan bu vazifemizi yapmış olduk sizin aracılığınızla.